What's going on arkadaşlar, ben ilbey aykac Kaç Kaç Long Island New York'tan herkese selamlar. Vallahi bugün bambaşka bir video yapacağım. İnşallah beğenirsiniz. Birazdan görürsünüz. Hadi hep beraber izleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada bir istasyona gidiyorum. Gaz istasyonuna. Senelerdir Türkiye'ye ait burası. U S Petroleum. Senin sürdüğün arabanın ben var ya, her şeyin ortasına park etmiş. Bak şimdi şurada emmim yatıyor. Bu kim? Maşallah var, maşallah var. Amcam sabahın köründe
Five fifty cents one night. Five fifty.
sabahın köründe bira içiyor ya. Daha sabah dokuz bile değil.
Yaşıyor.
Oh. Sabahın köründe Hasan emmi. Yaşa başa bak abi. Almış çıtırını da.
Çingel değil mi? Kahve, kahve.
Emmi. Anlat bakayım, kaç senedir buradasın emmi?
Efendim?
Kaç senedir buradasın?
yirmi iki.
Maşallah. Memleket nereydi?
Ordu.
Aa, Karadenizlisin. Yoksa Ordu sayılıyor mu Karadeniz'de? Sayılıyor mu, sayılmıyor mu?
Sayılıyor.
Ha iyi. Çorum sayılıyor mu?
Yok.
Niye saymıyorsunuz bizi ya Karadeniz'den?
Karadeniz'i görmüyorsunuz ki.
He, ama Çorum görünüyor, Alaca görünmüyor. <laughs> He, emmi? Bizi niye saymıyorsun sen Karadeniz'den ya?
Götünü başını salla başı. Bırak öyle şeyi.
Arkadaşlar buraya acayip bir soğuk var bugün ya. Ben de iş doktoruna gittim bu sabah. Sabahın beşinde. Ondan sonra buraya geldim, bir video çekeyim dedim. Kardeşim yeni gelmiş Türkiye'den. Meksika sınırından gelmiş. Onları çekiyorum. Babası burada zaten yirmi iki senedir. Oğlu da yeni gelmiş buraya. Onunla sohbet edeceğiz biraz.
How much? Ee, full. Full.
Re
Cash. Regular.
Ay kardeşim çözmüş bak, çalışıyor. Yeni gelmiş. Babasıyla birlikte. İyi vallahi, maşallah maşallah.
İyi, ismin neydi birader?
on iki dolarla başlarsın. Ahmet benim ismim abi.
Ahmet, nereden geliyorsun?
İstanbul.
İstanbul. Aslen nerelisin?
Orduluyuz.
Yani doğma büyüme Ordulu musun yoksa İstanbullusun?
İstanbul. Komple İstanbul abi hiç.
Ee, ne zaman geldin?
Ordu'ya elveda. Üç gün oldu geleli işte.
Üç gün.
Aynen.
Maşallah daha tazesin yani.
Daha çok taze.
Hemen işe koydu baban seni.
Ya çalışıyoruz.
İyi tamam ha.
Yanında çalışıyoruz.
Baban, babanı ben ta çocukluktan biliyorum. <laughs> yirmi iki sene az mı? Çocuklukta değil, gençlikten.
Sen benden çok tanıyorsun işte.
Ben gençlikten. Babam burada.
Ben on üç yaşı, on üç yaşındayken, on dört yaşındayken ayrıldık.
Oho. Ben bak burada bin dokuz yüz doksan yedide burada ben de şey gaz basıyordum.
İşte bin dokuz yüz doksan yedi.
Babam Hasan emmi, Hasan emminin kardeşi.
Babamın gelmesi iki bin bir ama.
He. Ama işte doksan yedide ben burada gaz basıyordum.
Ya işte düşün.
Benim ev aşağıdaydı. Şöyle aşağı gittiğinde bisikletle gelirdim buraya. Babam mekaniklik yapardı burada.
Hı hı.
Nasıl geldim buraya? Bir anlat bakayım. Kolay mı oldu, zor mu?
Nasıl geldik? Yani ben kolay geldim. Sıkıntı olmadı. Ben Kolombiya üzerinden geldim.
Ondan sonra oradan
İşte Meksika'sı. Meksika'dan sınırdan geçiş. Ondan sonra bir şey oldu işte.
sınırda kaç gün kaldın?
Sınırda hiç kalmadım. Direkt kampa geçtik.
Kampta kaç gün kaldın?
Kampta bir, bir buçuk gün ancak sürdü.
Vallahi şans, şanslıymışsın.
İşlem şu bu derken içeride işlemler zaten yarım yarım günü fazla sürüyor yani.
Çünkü ben
Yarım günden fazla işlem sürüyor.
vallahi vallahi iyiymiş herhalde, dediler sen biraz sarı bizdensin, Avrupalısın gibisin de seni geçirdiler he.
Yani o, olabilir, seçim seçtiler herhalde.
Çünkü ben biliyorum adı neydi, konuştuğum birkaç kişi var, altı ay kalanı bile var kampta.
<laughs> Var al. Benim içerideyken de işte Özbekler falan vardı. on gündür on beş gündür içeride. En çok gördüğüm oydu.
He.
Ama e, diğer arkadaş şey, Türklerden söyleyen oluyor. üç aydır vuran diye.
Mahkemenin mahkemenin ne zaman verdiler?
O beş Ağustos. Bu sene içinde.
Vallahi bak oradan da yırtmışsın. iki senelik verenler var, beş senelik verenler var. Çalışma izni verdiler mi?
Onu işte daha başvuracağım. Yapmadım daha. Daha yeni geldik şimdi.
Ha iyi. İyiymiş vallahi. Ama senin rahatın babam burada.
İndik derken. E tabi.
Babanın yeri var.
Tabi tabi tabi.
Çünkü iyi tamam, oradan sen oradan yırtmışsın.
İnşallah onunla beraber şey yapacağız.
Vallahi hayırlı uğurlu olsun, ne diyeyim.
Eyvallah, eyvallah.
İşi de bulmuşsun hemen geli gelmez. İyi tamam, oradan oradan iyidir vallahi.
<laughs> İşi bulduk, sıkıntı yok. İyi inşallah.
Ahmet kardeşimle yeni tanıştım. Yeni gelmiş. Adını sen söyle ya. Babasını ben zaten senelerdir biliyorum. Buraya geliyorum arada sırada. Hasan emmimin istasyonu burası. Hasan emmim bizim oralı, Alacalı. Alaca Çorumlu. İşte Ahmet kardeşimin babası da zaten senelerdir burada. Hasan emmimin yanında çalışıyor. Bir kişi daha var, öğlenleyin geliyor. Mehmet abi. O da zamanım olsun onu da çekeceğim. Ama bakalım, sağlık olsun. Geldim bir çekeyim dedim.
Eyvallah.
Bakalım. İyi. Nasıl gidiyor?
Görüşmek üzere diyelim.
Sevdin mi?
Ha?
Sevdin mi buraya?
Burayı mı? Ya sevdim, güzel. Muhit olarak güzel, beğendim.
Ha, umduğun gibi mi yoksa doğru söyle. Umduğun gibi mi yoksa nasıl düşünüyordun?
Ya şimdi umduğum gibi derken az çok hani ben de şimdi e, Google Maps'lerden bakıyorduk etrafa. Hani az çok göz aşinalığı falan şey oluyor da.
Evet.
E baktığın zaman hani şey arıyorsun, İstanbul'u bir arıyorsun. Aramıyor değilsin. Ama o daha yeniyiz bakalım.
Burası sen, sen bir de şimdi tam İspanyol mahallesine geldin. Burası hep İspanyol he.
İspanyol mahallesiymiş, evet, onu biz şey yaptık.
Burada zaten İngilizce bile konuşmuyor kimse.
Yok, İngilizce kimse konuşmuyor. Oradan zaten direkt sıkıntı yaşıyorum. Zaten İngilizcem az. Öteki tarafı hiç bilmiyorum.
He.
O problem oluyor biraz.
Tamam, sen burada hem İngilizce hem İspanyolca öğrenirsin artık.
Süper olur vallahi, inşallah öğrenirsek.
Vallahi öğrenirsin, öğrenirsin.
İnşallah onu da öğreniriz, yaparız inşallah.
Burası da böyle bir yer. Dediğim gibi çocukluğum burada geçti benim. Buraya bisikletle gelirdim ben zamanında. Mi? Şimdi oğlan da geldi.
Şey ee, bir, iki tane bile karı var yak- yakalandı şey.
Bak. <laughs> Ne anlatıyor?
<laughs> TikTok çekiyorlarmış. Güzel para kazanıyorlarmış onlar.
He, yok ben güzel para kazanamıyorum. Sen onu boş ver de anlat. Sen de oğlan geldi buraya. Tamam, sen ne zaman dönüyorsun? Dönüyorsun da herhalde.
Ben ma manyana.
Kalmazsın. Yarın.
<laughs>
Yarın olur mu ya? Dur oğlan biraz yerleşsin iyice. He? Nereye gideceksin? Ordu'ya mı İstanbul'a mı?
Azerbaycan'a gideceğim ben.
Ne yapacaksın Azerbaycan'da?
Gezeceğim.
Vay ya, senden korkulur emmi ya. Yaş kaç oldu şimdi?
Niye? altmış beş.
Oho, senden korkulur emmi.
Niye?
Azerbaycan'da ne yapacaksın ya?
Azerbaycan daha şimdi güzel e, iş kurma yeri.
E geçen Ordu'ya gideceğim diyordun. Geri döneceğim Ordu'ya diyordun.
İş kurma yeri en güzel şimdi Azerbaycan'da güzel para var.
Daha hala çalışacağım <laughs> diyor ya. Oğlan geldi kurtuldum diyor. Daha hala çalışacağım diyor. İş bulacağım diyor.
Demek ki işte insan şey.
Çünkü Azer Azerbaycan'da e, Türk malları e, veya diyelim bir şeylerine e, ye, gıda olsun, yiyecek olsun gerçekten çok rağbet var.
Neyse sen artık diyorsun yani geri döneceğim diyorsun.
He.
Bakacağız onu.
İyi boş ver git rahatına bak, emekli ol artık ya. Ne yapacaksın, çalış çalış. Ne zamana kadar?
Ona bakacağız abi. Dur bakalım. Daha buradayız.
Çünkü Azerbaycan'da güzel iş kuranlar var, güzel iş yapanlar var.
Hasan abi yine sen bir şeyler yapıyorsun ya. Ne arıyorsun şimdi bilgisayarda?
Hiçbir şey yok ya. Take it easy. I boss step, boss step ne yok. Take it easy, take it easy. Biraz.
He?
Take it easy.
Ne tekirizi sen Hasan abi?
Tamam.
Sen yaşlanmıyorsun ya. Ben geldim geleli hala aynısın. Niye? Sırrını söyle. Arkadaşlar bu benim Hasan emmim.
Take it easy, take it easy.
Uzaktan araba oluyor herhalde. Oluyor mu? Alacalıyık ne de olsa. Olur, oluruk herhalde uzaktan. Oluyor mu olmuyor mu? Doğru söyle. Bak şimdi bilgisayarda şey ya, bana yüz vermiyor. Böyle arkadaşlar istasyonun dükkanı burası da. Ha bildim bileli hala aynı bu. Çocukluktan. <laughs> Arkadaşlar burada mekanik yeri. Çocukluğumda diyorum ya, buraya gelirdim. Babam buradaydı. Burada yanında dururdum. Çalışırdık, bir şeyler ederdik. Böyle yani. Üç tane araba kaldırma yeri var. Benim dükkanım vardı. O maviyi ona sattıydım ben. Dükkanı kapatınca o araba kaldırma şeyini. Hava buz gibi buz. İstasyona geri gidiyorum. Bakayım Mehmet abi gelmiş mi? O öğleden sonra çalışıyor. Hasan abiyle birlikte. Hasan abinin oğlu gelmiş, Ahmet. Bakayım Mehmet abi geldiyse onun da videosunu çekeyim. Ondan sonra gidip evde ev sucuğu yapacağım. Türk sucuğu. Bakalım nasıl olacak. Seni videoya çekeyim ben ya.
Hey, görüşürüz.
YouTube'uma koyayım ben seni. Biliyorsun. YouTube videom var, seyrediyor musun?
Yok, onu seyredemem.
Yok, niye seyretmiyorsun ya?
E ben daha yeni versene bana neyi?
He.
Ver de seyredek.
Hasan abiyi koydum dün. Ahmet'i de koydum. Şimdi seni de eklemem lazım.
Ver de. Tamam, ver de seyredek onu. Muchas gracias, feliz día, gracias.
Ay İspanyolsa İspanyolunu sevsinler. Ne İspanyolca konuşuyorsun öyle Mehmet abi ya?
Ee?
Nerelisin? Memleket neresi? Söyle bakayım.
Memleket Mardin, Hatay.
Vay. Kaç senedir buradasın?
yirmi beş yıl oldu ya.
Vallahi mi diyorum, maşallah.
Muchas gracias y feliz día. Eyvallah. Arabalar gelsin. Hi, how are you?
Böyle durmuyor. Mehmet abi öğleden sonra çalışıyor burada.
Thank you.
Hasan abi sabahleyin oğluyla. Mehmet abi yirmi beş senedir burada. Kaç senedir bu istasyonda çalışıyorsun?
dokuz.
dokuz senedir. Maşallah. Kaç yılında geldin?
Nereye?
Amerika'ya.
doksan dokuzda geldim.
Vay maşallah. Benden dört sene sonra. Bak ben on üç yaşındayım. Sen kaç yaşındaydın Mehmet abi?
otuz. Ben buraya geldiğimde otuzdum.
Vay maşallah. Hasan abi. Yok Hasan abi dedim, kusura bakma. Mehmet abi.
Efendim abi.
Günde kaç saat çalışıyorsun?
Günde on saat çalışıyorum.
Tatilin var mı?
Tatil yok.
He?
<laughs> Tatil yok.
Niye ya?
Yok bir de.
Patron vermiyor mu tatil?
Se- senede bir sefer gidiyoruz sekiz aylığına.
Patron vermiyor mu tatil?
Yok, patron, patron tatil vermiyor.
Niye ya? Şikayet edek.
<laughs> Burada bak.
Amerika, Amerika'da hemen patronu şikayet edek. Akraba makraba ya fark etmez.
Bilemem.
Bizi kovmasın buradan patron sonra.
He. Bu da hemen YouTube'a çekiyor.
Ya onu keserim, korkma sen.
He.
Ya boyuna basıyorsun gazı Mehmet abi.
Mehmet abi, oldun mu abone?
Efendim abi. He oldum.
Ee, iyi. Videon çıkınca seyredirsin. Türkiye'ye ne diyorsun?
Oldu iyi.
Mardin, Hatay'a ne diyorsun?
Aboneye bastık da. Aboneye bastık da. Şey çıkmıyor. Şey çıkmıyor.
Selam söyle Türkiye'ye de bari.
He? Aleykümselam. Türkiye'ye çok çok selam söylüyoruz size.
Kime kime selam söylüyorsun Türkiye?
Abilerime, kardeşlerime, oğluma, gelinime, torunuma, herkese.
Ee, herkese. En son ne zaman gördün?
En son iki, iki, bir buçuk sene önce.
İki buçuk sene.
Bir buçuk.
Bir buçuk sene. Bir buçuk oldu mu ya?
Ya bir buçuk oldu ya.
E, geçen gitmedin mi sen?
Ya bir buçuk oldu işte. Bir buçuk sene oldu gene.
Vay be. Bir buçuk oldu mu? Ne çabuk geçti zaman.
Ya böyle geçti işte diyorum ya.
Vay be. İyi neyse.
Vallahi bir buçuk sene geçti.
Allah hadi neyse, sağlık olsun.
Amin.
Hasan emmi de burada arabanın şeyini, muayenesini yapıyor. Muayene için. Ha- Hasan emmi muayene mi yapıyorsun arabaya? Mehmet abi bir şey diyorsun, ben gidiyorum.
Yok abi sağ ol, teşekkür ederim. Bir kahve mahve içer mi?
Yok yok. Bir dahakine.
Ha?
Bir dahakine. Hadi görüşürük.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Hadi sen de. Arkadaşlar tamam, Mehmet abiyi de çektik. Vallahi Mehmet abi sabah öğlenleyin geliyor. Öğlen çalışıyor. Hasan emmi de sabah çalışıyor. Öbür Hasan emmi de oranın sahibi. Bizim Alacalı kendisi. Gördüğünüz gibi hayat böyle. Adamlar biri yirmi iki senedir burada, biri yirmi beş senedir burada. Oğlu daha yeni gelmiş ama oğlu rahata gelmiş yani. Nasıl diyeyim? Eski videolarımı seyrettiyseniz Florida'daki o kardeşimi dinlediniz. Yani burada babası var. Yatacak kalacak yeri var. İşi de kolay bulmuş. Onun için rahat yani. Hadi eve gidelim. Türk sucuğu yapacağım. Arkadaşlar şöyle elimi iyice yıkadım bir güzelce. Gördüğünüz gibi şuraya sarımsak, soğan, kırmızı biber, bolca sarımsak koydum. Ondan sonra bir kilo kıyma aldım. yüzde yirmi yağlı. İlk önce şu kıymamızı bir koyalım. Evde Türk sucuğu yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Şöyle koyalım.
İlk önce şeyimizden adını sen söyle abi. Kimyon. Önce şunu şöyle karıştırayım ben diyeceğim ama. İlk önce kimyonumuzu koyacağız. Şöyle bir bol bol. Yeter, bunun hepsini koyak ya. Kimyon iyidir. Tamam. Kimyonumuzu koyduk. Birazdan bir daha eklerim tabi. Ondan sonra şu şayen biber aldıydım. Ondan az bir şey bundan koyayım. Yarım tatlı, tatlı kaşığına şöyle bir tatlı kaşığı. Ondan sonra karabiber. Karabiberimizi bol koyacağız tabi. Şöyle bir yemek kaşığı karabiberimizi koyduk. Ondan sonra <clears throat> az bir şey benim kendi baharatlarım var. Güzel kokuyor bunlar. Bundan az bir şey bundan katayım. Şöyle. Bunlarda tuz var. Bunun için, onun için buna tuz atmayacağım ben. Aa, şeye, bu sucuğa tuz atmayacağım. Çünkü bunun bu baharatlarda, et baharatlarında tuz var zaten. Bunlarda. Tuzlu. Az bir şey şundan. Bunlar vallahi süper kokuyor. Bu niye çıkmıyor? Şöyle bir çakayım. Hı. Karıştırdık. Az bir şey de şundan yapacağım. Ondan sonra da soğanımızı, sarımsağımızı, az bir şey de pul biber rendelediydim. Böyle koyacağız abi. Tamamdır. Hadi bismillah. Tamamdır arkadaşlar. Bunu yaptım böyle. İyice yoğurdum bunu. Bunu şimdi dolaba koyacağım. Normal do-, do-, dolabın derecesiyle. Bunu bir gün bekleteceğim. Ondan sonra da o plastik şeylere sarıp buzluğa koyacağım yarın. Bir dahaki videoda inşallah aa, bunu yemesi nasip olur. Beraberce. Bunu dolaba koyayım. Bu beklesin bir gün. Bir gün bekledikten sonra da Bunu şeylere sararım, o plastik veya sarmalara sararım. Buzluğa korum. Ondan sonra da bir dahaki videoda hep beraber deneriz sucuklu yumurta. Bakalım nasıl olacak. İnşallah videoyu sevmiş, sevmişsinizdir. Takip etmeyi, abone olmayı eğer abone değilseniz, beğenmeyi, yorumlarınızı bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.